Herkese merhaba. Yine klasik bir giriş yapacağım bu sefer. Instagram'da çok istek alan şarkılardan bir tanesini öğreneceğiz. Bugün Sefo'nun Bilmem Mi şarkısını öğreneceğiz. İçinde bir dünya söz var. Ben tabii ki onları ezberleyemedim. O yüzden şarkıyı nasıl çalacağınızı size bölüm bölüm anlatacağım. Bazı yerlerini diye geçiştirirsem siz trafiğini öğrenmiş olacaksınız ve eğer ezbere biliyorsanız zaten rahatlıkla söyleyebileceksiniz. Şimdi şarkının içinde geçen akorları anlatacağım. Baştan sona ritim kullanacağız. O ritmi göstereceğim. Çok kolay bir şarkı. İçinde üç tane akor var. Sadece üç tane. Birincisi F, Fa majör. İkinci akor A M, La minör. Üçüncü ve son akor da E M yedi. Nasıl basıldığını yan tarafta resmini görüyorsunuz ama ben yine çok sık kullandığımız bir akor olmadığı için hatırlatayım. İşaret parmağınızı üçüncü telin bir ikinci perdesine basıyorsunuz. Şöyle. Orta parmağınızı da en alt telin ikinci perdesine basıyorsunuz. Bu E M yedi. Şu çıkacak ortaya. Tamam. Duyulduğunda bu olacak. Şarkıyı bölüm bölüm çalışacağız. Önce ritmi anlatayım size. Ritmimiz çok basit. Sık kullandığımız ritimlerden bir tanesi. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Bunu yapacağız. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Bazı yerlerde renk olsun diye yukarıdan aşağı inişler yapacağım. Mesela ilk iki satırda olabilir. Şöyle ki: her yanında gördüğün şeylerin her birinde gözlerinde. iki F, bir A M, bir de E M yedi yaptım. Çok basit. İkinci satır da aynı. Sol yanında boşluk hissinin yanında bir sinirle A M bir, ben seninle. Şimdi nakaratta artık bilmem mi derken ritme girebiliriz. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. O günlerdir bahsettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? O En son E M ile artistik bir şey yapıyorum ya, orada ne yapıyorum onu söyleyeyim. Biraz böyle havalı bir vuruş illaki yapmak isteyeceksiniz çünkü güzel oturuyor oraya. Şunu yapacağız. A M ile sen vardın yaptık ya, bir ritim. Sonra E M'yi basıyoruz. O derken in çık çık in çık in. İn çık çık in çık in. Ama birazcık el çabukluğu gerektiriyor. İn çık çık in çık in. Günlerdir. Tekrar dirde ritme gireceğim. İn çık çık in çık in. Günlerdir hissettiğim bu şey sen yarım mı kaldın? Oo, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu sende neden? Deliriyorlar Hani reçetem sana diyor hep bana geceden, ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunları önceden. Dediğim gibi söyleme kısmında çok iddialı değilim. Pesten söylüyorum özellikle o yüzden. Trafik çok basit. iki F, iki A M, her akoru iki defa yapıyorsunuz. Ta ki en son bitirirken E M yediye geldiğimizde yine aynı hareket yaptık. Bu sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedin bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem mi? Bu iki satırda yine yukarıdan aşağı tarama yaptım. Bunları niye yapıyorum? Hepsini ritimle de çalabilirsiniz ama arada ufak böyle küçük nüanslar yaparsanız şarkıya renk katmış olursunuz. Yoksa hep aynı ritim bir süre sonra çalanın da kafasını şişirir, dinleyenin de birine çalıyorsanız. O yüzden küçük nüanslar iyidir. Şarkıya renk katar. Hem de sizi dinlendirir. Bu sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedin bir daha gibi dinlenirsiniz orada. Sonra bunu bitirdikten sonra ama yoktu bir vicdan bilmem mi. Aynı nakarat var ondan sonra. Bir daha anlatmayacağım aynısını. Başta var zaten. En son kıtaya geldik şimdi. Nakaratı bitiriyormuşuz gibi düşünün. Günlerdir hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? Oo, kaydı dünyam hep zamanla, tecrübeyle sabit artık. Anladın sen. Böyle yukarıdan aşağı vuruşlarla da götürebilirsiniz burayı. Nakaratın sonrasında yine bir sakinlik olur. Ya da kaydı dünyam hep zamanla, tecrübeyle sabit artık. Bu son kıtayı da yukarıdan aşağı vuruşlarla bitirebilirsiniz. Ritmi kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kaydı dünyam hep zamanla, tecrübeyle sabit artık. Anladın sen en sonunda farklı bir güne günaydın. Şaka yok, kalbim artık sana müsait. Bakarken sana diyemedim. Konuşmak yok, bakışalım artık. İlişkimi bilmem mi? Sonra tekrar en son nakarata bağlıyorsunuz ve şarkı gerçekten yorucu bir şarkı. Neden? İçinde çok söz var. Ben mesela nefesim yetişmiyor bir süre sonra. O yüzden ritmin bazı yerlerini yukarıdan aşağı inişlerle çalmanızda sizin açınızdan fayda var. Keyifli bir şarkı, popüler de bir şarkı. Çalmak istediğinizle ilgili çok mesaj geldi. O yüzden bunu da kaydetmek istedim. Bu da kanalda bulunsun. Çalmak isteyenleri mutlu etmiş olalım. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.